Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel Özge Yağız'ın yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız güzelliğiyle birkaç ünlü oyuncunu geride bırakıyor. Çok güzel görünüyor. Yeni sezonda biz Özge Yağız'ı yepyeni projelerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik ev telaşı Özge Yağız'ı yani yoruyor ve Özge Yağız Gökberk Demirci ile aynı eve taşındı ve birliktelikleri nasıl geçiyor çok yakında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Gökberk ve Özge'ni seviyorsanız da lütfen yorum kısmında Gökberk ve Özge yazın arkadaşlar.